Merhabalar, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Bu bayraklar nedir? Bayraklar. Çıkarın bakalım, görelim bayrakları.
Ee, bugün bizim e, topraklarımızı aldık.
Evet. Evet.
Kazandık işte. Topraklarımızı aldık. Paşinyan kendisi özür diledi bizden.
Evet.
Şükür olsun. Artık şehidimiz de olmayacak.
İnşallah.
İşte kazandık.
Bir Türk bayrağı ve Azerbaycan bayrağı. İkiniz kardeş misiniz?
Biz hiçbir zaman ayırmay ayırmıyoruz.
Evet.
Hiçbir zaman ayırmayız.
Evet.
İki, bir millet, iki devletiz.
Evet.
O yüzden ikimiz çıkmaya karar verdik.
Sen nerelisin kız?
Azerbaycanlıyım ben.
Azerbaycanlısın. Evet, çok güzel, çok güzel.
Aynen.
Bugün neşelisin.
Çok neşeliyim, çok mutluyum hatta.
Evet.
Bugün desene bizim Atatürk'ümüzün rahmetliğini Allah rahmet etsin.
İyi maşallah.
Bugün ölüm günü onun.
Evet.
Hem de bizim Karabağ'ımızın alınmasını biz mutluluğuna çıxmışıq.
Evet. Evet. Evet.
Allah korusun bizim prezidentleri. Erdoğan beyimizi de, İlham beyimizi de Allah dünyamızı dinc etsin, depremlerimiz olmasın, Karabağ'da olmasın.
Amin.
İnşallah Allah'ın her şeyi olsun.
İnşallah.
kırk bir kırk beşinci ilde Atatürk olmasaydı bir sene Azerbaycan'da kalmazdı.
Evet.
Allah ona rahmet etsin. Benim babam her vakit söylüyordu ki, geldi o Azerbaycan'ı kurtardı, biz onun sayesinde yaşamış. Onu Allah kanı kanı rahmet etsin.
Amin.
Burada kalan balalarına, axı onun balaları yok. Bir can sağlığı versin.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Bu kadar.
Evet kızlar, size dönelim.
İşte böyle. Çok mutluyuz, hatta çok mutluyuz aldığımız için.
Şöyle dön bakalım, bayrağı çekelim. Evet, çok güzel. Sen de dön bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, kızlar bugün neşeli, koşturuyorlar. Evet, bugün özgürlüğü kutluyorsunuz.
Evet, her yeri dolaşmaya karar verdik ve özgürlüğümüze kavuştuk.
Evet. Evet. Evet.
Çok şehitimiz oldu, Allah rahmet eylesin ama yine de çok mutluyuz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez ama çok şükür, aynen.
İşte Türk kızı yani. Evet.
Ama yine de çok şükür biz aldık. Kendisi bize verdi, özür de diledi, imzalandı.
Evet. Evet.
Artık bizim topraklarımız bizim de olacak.
Bizim kalacak.
Aynen bizim de kalacak.
Evet. Evet.
Hiç kimseye de vermeyeceğiz.
Teşekkürler.
Bir millet, iki devletiz.
Dolaşın bakalım. Teşekkürler.
Dolaş.
Herkes duysun, görsün.
He, Allah korusun, prezidentlerimizi Allah korusun. Bizim bu Tayyip Erdoğan beyimize can sağlığı versin. Allah onu bizim başımızdan heç vaxt əskik etməsin. İlhami orada, bunu da burada. Allah saxlasın onları.